Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün havuzda yüzeceğim. Ya bu düşüp duruyor.
Tamam, bir şey olmaz o. Balkonda havuz keyfi yapıyor Rana.
Arkadaşlar şimdi yüzeceğim şöyle.
<laughs>
Dedim ki şunun için nasıl kalacağım? Em, bırak bırak. <laughs> Baba üşüdüm ben şöyle. Kafamdan aşağı döksem mi?
Hayır, kafandan aşağı dökersen daha çabuk üşürsün.
Bekleyin, ne yapacağım şimdi göstereyim mi?
<laughs>
Oha! Arkadaş ne oldu?
Güzel mi? Beğendin mi?
Beğendim.
Hmm.
Ay baba her gün böyle yatar mı?
Her gün olmaz ya.
Ne?
Her gün olmaz. Şimdi oyna işte güzel güzel.
Her gün yatarım. <laughs> Kafamdan aşağı dökeceğim.
İyi, sen bilirsin.
Al sakın.
<laughs>
Al. <laughs> Arkadaş.
Dışarı ısıt, ıslatma öyle.
Bu az oldu şimdi ama.
Yok yok, suyu güzel.
Ay yapacağım ben şöyle.
<laughs>
<laughs> Gözümün içine girdi su.
Evet.
Aa.
Bebek, bebeklerin de yüzüyor mu?
Böyle. Yüzüyor.
Hani bakayım.
Ay, top.
Onları bence gemiye bindirsen.
<laughs>
Atma atma burada.
Ya! Baba çok güzel. Oo, üşüdüm ben şöyle yapacağım. Baba üzerime azıcık su döksene şunlardan.
<laughs>
Üzerime su dök.
Sen ponilerin ne yapıyor?
Ya üzerime su dök diyor.
Tamam, kendin dök. He? Ana, saç kurutma makinesi girer mi hiç onun içine?
<laughs>
Değil mi? Evimizin balkonunda havuz keyfi yapıyor Rana.
Evet. Baba hiç çıkmasam olmaz mı?
Hı?
Hiç çıkmasam olmaz mı?
Tamam bakalım işte yüz üş, üşüyünceye kadar.
Ben üşüdüm diye ne kadar değil mi?
Hı hı.
Yes, ben hiç üşümem ki.
<laughs>
Suyumu alalım. Ay!
Onun da bebeklerini şey yap. Banyo yaptır.
Tamam. Barbie.
Aa Barbie artık oluyor. Ama şöyle olmalıydı. Hii, oluyor baba bu.
Ne oluyor?
Bu oldu. Oo, üşüyorum.
Rüzgar esti.
Heh, rahatlıyorum. Kafamda aşağıya dökse.
Kafanı ıslatma o kadar. Polly Pocket'ların nerede? Bak onlar suyun içinde kalmış. Flamingolar. Onları gemiye bindirsene sen.
Bekle, üzerime su dökeceğim. Şunun içine su koyacağım.
Evet. Onların içine bence su koyma. Onlar suda işte yüzsünler. Onlar gemi gibi.
Hayır, bence bunun içinde yüzsünler baba.
<laughs> E zaten havuzda yüzüyorlar seninle birlikte.
Hadi bebekler, gemiye binin. Ya baba yüzebilirim ya baba, kulağımın içine girdi. Yatayım mı?
Yat bakalım.
Ya yastık getirsene.
Tabii tabii oldu. <laughs> Onun içinde uyuyacak değilsin.
Ay. Ay Layla ne oldu?
Tatile, tatile gidince orada daha güzel yüzersin.
Layla. Bunu da götürelim mi? Ben bunu kimseye vermem. Hayır.
Orada, orada, orada zaten şey olacak. Çocuk havuzu olacak ya. Onun içinde yüzersin.
Arkadaşlara da anlatsana gideceğimizi.
Hı. Sen anlat istersen.
Sen anlat lütfen. Ayağımı suya sokacağım şöyle. Ya tam sokuyorum ki.
Hı.
Havuz keyfi. Baba azıcık bana su döksene.
Kafanı şeye koyabilirsin.
Hayır.
Onun arkası var ya.
Bunu mu?
Evet. Yastık gibi işte o. Bu tarafa öbür tarafa dön.
Yok, ben böyle yaparım.
Böyle görmüyoruz ama seni biz.
Ay. Bir de düşerim böyle.
Düşmezsin düşmezsin. O çok fazla şey olmaz. Uzan. Bak dur dur kameraya vurma. Şöyle uzan. Uzan uzan uzan. Uzan uzan. Şurada çıkar şöyle.
Ay.
Heh. Uzan uzan. Hmm.
Ay, çok eğlenceli. Oha, beni taşıyor.
Böyle dinlen sen. Bak.
Üzerime su dök şu bacaklarımı baba.
<laughs>
Dök. Şunu dök. Şu. Ah. Ah.
Çok komik. Evet.
Su yuttum.
Öyle bir şey olmaz, şey olmaz. Temiz su. E?
Su içeyim.
Kafa iyi oldu değil mi? İçme içme. O kadar da temiz demedik.
Üzerime su dök. Sanki beni gömüyoruz baba.
Evet.
Bak. Şu ayak.
Ama böyle yaslanınca kafan güzel oldu değil mi orada?
Evet.
Evet, çünkü çok rahat o. Aa, Polly Pocket'lar, Polly Pocket'lar. Kurtarın bunları.
Baba ben kurtuldum. Kalktım ben.
Kurbağalar.
Olsun.
Evet.
Girmiş. Tavuk girmiş şaşkın böyle. Dökmeyeceğim mi?
<laughs>
Tamam.
Yapma, hayır bana yapma, ben dışındayım. Rana kıyafetlerim var, yapma.
Ne bakayım?
Kıyafetlerim var, olmaz öyle.
Benim de var işte.
He?
Ay, suyu, su yuttum.
Kalk hadi şöyle biraz düz dur.
Size bir şey yapma. Atayım mı?
Hayır ama bana su atarsan ben dışındayım ve giyineyim. Bu sefer üstüm mahvolur. Sen o Polly Pocket'ların ne yapıyor orada? Ben sen onu söyle bence.
Beyninizi çatlatıyorlar.
Niye? Ha, gemi de ters dönmüş zaten. Barbie de yüzü koyun dönmüş.
<laughs> Ben koyunu. Atlıyor, atlayayım mı? Atlayacağım çıkınca.
Nereden atlayacaksın?
Buradan.
Saçmalama.
Bir, iki, üç.
Canın acır. <laughs> Çılgın.
Atladım ki.
İşte kolunu kaldır.
Arkadaşlar. Baba.
Hı.
Bir şeyin kadar video çekelim mi?
Tamam bakalım. Hadi arkadaşlarına bay bay de.
Bye bye.
El salla.
Baba. Yeni çekelim mi?
Kanalımız.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye.